Şimdi arkadaşlar bu bileğimdeki ince tek taraflı bit kristal dediğimiz kristali kullandığımız ve 11 numara kum boncuk kullanarak yaptığımız bilekliği göstereceğim. Bunu çift taraflı uyguladığımızda da bu şekilde kılçık modeli ortaya çıkıyor. Önce 5 tane kum boncuğumu takaraktan yuvarlak bir halka oluşturdum buraya kilit takabilmek için. Şimdi 11 numara su yeşili kum boncuğumdan 6 adet geçiriyorum.
Bundan yok benim.
6 taneyi geçirdikten sonra geldiğim yuvarlağın yanına bu 6 taneyi geçiriyorum. 6 taneden geri 1, 2, 3, 4. boncuktan 2 yukarıya çıkıyorum. İğne ile gördüğümüz gibi. 2 yukarı çıktıktan sonra bunu güzel bir şekilde böyle yaptığımda şöyle 2'ye 2 bir kare oluşmuş oluyor. Bu kareyi oluşturduktan sonra bir tane bit kristal alaraktan aynı kumdan 3 kum ileriye geliyorum. Bu şekilde. Bu şu an ben rahat çalışmak için iple yaptım. İsterseniz 20-25 numara misina da çalışılabilir. Şu şekil ortaya çıktı. Tekrar bit kristalimden alıyorum. Burada az önce oluşturduğum iki kumdan yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde çıktıktan sonra şu şekli bana verdi. Bundan sonra sistem aynı. 4 tane kum takıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde geldim. 4 kum. Buradaki 2'nin üzerine geldiğinde tekrar 6 kum elde ettim. 4 kumun en başta taktığım 2 boncuktan şu şekilde iğneyi gördünüz. Yukarıya çıkıyorum. Şurada görüldüğü gibi bir karecik elde ettim. Bu ipin çıktığı noktaya tekrar bit kristal takıyorum. 2 boncuk değil 3 boncuk aşağı doğru. Bakın şurada net olarak görünsün. 3 boncuk indikten sonra yaptığım işlem tekrar aynı. Şu şekilde bir kum, kristal, 2 tane kumdan yukarı çıkıyorum. Tekrar tekrarlayalım ve elimizdeki ürünü görelim. Bakın şurayla ne kadar eşdeğer görünüyor. Tekrar son bir deneme yaparaktan 1, 2, 3 ve 4. 4 taneyi getirdim. Burada gene kumlar 4'ü takınca 6 oldu. 4 tane taktığımdan ilk taktığım 2'den bakın yukarıya yürüyorum.
Orada bir karecik şeklinde oturtturdum. Ondan sonra alta kristal, üste kristal işlemimi bitirmiş oluyorum. Bunu bileklik boyumuza kadar yapıyoruz. İlk başta uyguladığımız yuvarlak halka biçimli kum boncuk çalışmasını elimden kaydı. Bakın 3 taneden de aşağı inerek kristalimi buraya yerleştiriyorum.